Biz Florya Şubesi Denizbank'ın on beş senelik müşterisiyiz. Daha önceki Arzu Aydın görevden ayrıldı. Onun yerine Seçil Erzan geldi. Yaklaşık on bir on iki yıldır Seçil Erzan'ı banka müdürü olarak tanırım. Seçil Hanım bize Fatih Terim'in bir fonu olduğunu ve getirisinin de yüksek olduğunu vaat etti. Bunun üzerine dahil olduk. Bu fonun genel müdürlükte özel bir ekip tarafından yönetildiğini, başında Denizbank'ın genel müdürü olduğunu, genel müdüre bağlı bir ekip olduğunu, ayrı bir katta bulunduklarını bunların, diğer yatırım danışmanları ve e, borsa işlemlerini yapan kişilerle bunların bir bağlantısı olmamasını, olmadığını, bunlarla hiç temas kurmamamızı, bunun gizli bir fon olduğunu, bunları bildirdi bize. E, ben de bunun üzerine e, kendi yatırım danışmanım, o da Denizbank'ta, onu aradım. Özel fon olabiliyor mu dedim. Öyle hani gazetelerde, finans köşelerinde bankaların fonları isimleri yazıyor ya. Dedim özel fon oluyor mu bunların haricinde? Evet oluyor dedi. Ee, o zaman dedim benim adıma da bir tane fon kuralım. Ee, olmaz Bülent Bey dedi. on milyon dolar alt limiti dedi. Benim on milyon dolarım olmadığı için. Ee, peki dedim, yani on milyon dolarım olsa Bülent Çeviker diye bir fon kurabiliyor musunuz? Evet dedi. Bu tür uygulamamız var dedi. Bunlarla kimler ilgileniyor dedim. Bununla dedi e, fon yatırım danışmanları ilgileniyor dedi. Yani kendi onun işi değil. O e, borsa F X piyasası yatırım danışmanı. E, en son sorduğum soruda Fatih Terim'in fonu var mı dedim. Şimdi Fatih Terim'in fonu var mı deyince bu soruya dedi var da diyemem, yok da diyemem dedi. Kişisel ve kişisel verileri koruma kanununa göre bunu size, bu bilgiyi sizle paylaşamam dedi. Ben de e, Fatih Terim'in özel fonu var, kişilere ait fonlar oluşabiliyor. He, demek ki Fatih Terim'in fonu var kanaatine kapıldım. E, Seçil Erzan'a e, ilk etapta o e, iki milyon alt limitli giriş olacağını söylemişti. Benim tek parça halinde Denizbank'tan Florya Şubesi'nden bir milyon dokuz yüz yirmi bin dolar çekildi. Ben o gün rahatsızdım. Eşim ve oğlum gitti. Denizbank'ın dışında, kapının dışında bir milyon dokuz yüz yirmi bin dolar e, kendini Ali diye Baltaş para taşıma firmasının elemanı Ali diye tanıtan, sonradan Ali Yörük olduğunu öğrendiğimiz kişiye verdi.
Bankanın önünde, bankanın dışında elden teslim etmiş oldunuz parayı.
Evet, özellikle Seçil Hanım e, tembihledi. Dedi bankada kameralar var, kameralara gözükmeyecek şekilde. Bu dedi özel şey olduğu için özellikle e, Fatih Terim bu işten çok rahatsız olur, duyulursa Fatih Terim'in fonu olduğu. Kesinlikle dedi bu kişinin e, şey olması la-, gözükmemesi lazım dedi. Bankanın dışında kamera e, alış alanının dışında parayı elden aldı. İlk bankaya biz gittik. Dedik ki bu e, bize verilen belgenin üzerindeki ısın koduyla ilgili burada bir paramız var, biz o paramızı talep ediyoruz. O ısın kodunu sistemden tarattırdılar. Böyle bir ısın kodu yok, böyle bir para da yok dediler. Biz Seçil Erzan bizi dolandırıp yurt dışına kaçtı düşüncesine kapıldık.